Selam hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cem Bey. Bir uzun aradan sonra karşınızdayım zaten. Değilim de. <laughs> Neyse. Hem derste çalışıyorum hem de telefonla şey yapıyorum zaten. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlerde popüler bir oyun çekmek istedim. Brawl Stars'a güncelleme geldi falandı filandı. Benim hesaba şey çıktı. Boş verin. Karakter çıktı. Daha <laughs> spoiler oldu la. Ha, şunu yapayım. Heh, tamam. Hop. Lan. Heh, tamam. Fotoğrafları da var benim. Aynen, ne oldu? Aa. Ne çabuk lan. Valla şaşırdım biraz ya. 3 katilli olsun lan. Canım çekti biraz. 3 katil seçeceğim. Heh. Çok mükemmel olacak. Ne? Server mı? 3 katil seçtim arkadaşlar. Hemen de doldu zaten. Hemen 10 kişiye ulaştık. Lan ben neredeyim lan? Ha, ben de diyorum niye gittim? Lan bütün renkler olmuş. Sadece bu kalmış. İyi renk. Eski rengimi bu adam almış. Tamam, tipim de değişmiyor bence. Şey yapalım. <laughs> Tipe bakalım. <laughs> Bence bu güzel ya. Beğendim bunu. Neyse. Hoş bir oyun kısaca. Efso bir oyunla karşınızdayım. Aha, ben değil mi? Yok, ben değilmişim. Katil kim işte, onu arayacağız arkadaşlar. Ben şu adam ne yapıyor lan şurada? Uzaktan uzaktan takip edeyim şunu. Onlar da benden şüpheleniyordur. Kapattı lan burayı. Ayı. Ayı var burada. Ayı olayı. <laughs> Şu adam bakayım ne yapacak. <gasps> Adam. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Odayı değiştim. Ben hiç kimse dedim çünkü hiç kimseden de yani kimin şey olduğunu göremedim. Neyse. <clears throat> Kim diyorlar? Diyor ki geçin diyor.
Aynen oyu veriyorlar galiba. Carrot Killer. Carrot kim lan? Havuç. Ha diyor ki kendisinden bahsediyor gibi. Ben de tam anlamadım ya. Bir başlatmadılar ya, bir şey yapsalardı iyi olacaktı, neyse. Buranın adam isimleri bu. Tekme attım. <laughs> Tamam. <clears throat> Aynen. <clears throat> Hadi daha oylarınızı versenize. Ben vermedim mi? Verdim mi? Kim suçlu mu? Kim hatırlıyor? Hiç kimse. Çünkü her çoğunlukla geçildi yani. Ha bu karot. Lan kapattılar. Ben de biraz araştırma yapayım. Ama bana gelmeyin lan. Neyse arkadaşlar şey. Aha. <clears throat> Yenildik lan. Neyse arkadaşlar galiba o bitti. Ben şey yapacağım. Harita seçeyim. Odalar hemen dolduğu için böyle oluyor. Allahu Ekber mi?
Adam Allah da dalga geçiyor. Kafa göz alacağım ya. Burada olsa var ya. İşte böyle yapıyorlar ya. <clears throat> Kafa göz dalasım geliyor. Tamam. Kim katil kim değil? Ben değilmişim ya. Katil. İki katil varmış. Galiba. Şuradan girilmiyor. Neredeler lan? Ha ben de zannettim beni öldürdü. Ne? Kim raporlamış sop? Neyse Batman diyor. Neyse. Kim diyor? Ne diyor? Blue mu? Mavi. Ben de diyeceğim neyse. Herkes Growin dedi. Yani Blue. Oha. <laughs> Aynen bulundu. Yani Blue'ymuş katil. Doğru. Adam doğru söyledi ya. Ben çok yaklaşmamam lazım da yine de bir risk alıyorum. Aha, şunu tam. Bu nasıl lan? Tam bilmiyorum lan. Bu görev nasıl lan? Aha. Ya şarj düşük deme ya. Ne? Ölüm bulunmuş. Kim?
İç sanıyorum. What? Ben hiç kimse diyeceğim. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Geç. Bir ben dedim şey geç. Bastım. Kurabiye mi acaba? Ama gerçekten de katilmiş. Neyse, kazandık arkadaşlar. Mükemmel bir eldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.